25 Aralık yolsuzluk operasyonuyla ilgili takipsizlik kararı verilmişti hafta başında. CHP bu takipsizlik kararını yargıya taşıdı. Ahmet Doğan meclisten son gelişmeleri bize aktaracak. Ahmet Doğan, CHP kanadında neler yaşanıyor son durumda dinleyelim hemen.
Burcu Hanım, CHP özetlemek gerekirse işin peşini bırakmıyor. Biliyorsunuz sizin de ifade ettiğiniz gibi savcılık hafta başında polislere operasyon yaparken diğer taraftan da 25 Aralık yolsuzluk ve rüşvet operasyonu kapsamında hazırlanan dosyada soruşturmada takipsizlik kararı vermiş ve soruşturmayı kapatmıştı. Ama CHP işte bu konuyu bir kez daha gündeme getirdi. Meclisin gündemindeydi aslında bu konu ve CHP tepkisini sözde bırakmadı. İstanbul Milletvekili Mahmut Tanal ki CHP'nin hukukçu kurmaylarından kendisi bugün Ankara Adliyesi'ne gitti ve bir itiraz dilekçesi verdi. O itiraz dilekçesinde 25 Aralık yolsuzluk ve rüşvet soruşturmasının bir kez daha açılmasını istedi ve bazı gerekçelerini, itirazlarını dile getirmiş oldu. Mahmut Tanal gerekçesinde, yani takipsize yaptığı itirazın gerekçesinde birkaç farklı noktaya dikkat çekti. Bunlardan ilki İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın 25 Aralık soruşturmasını herhangi bir inceleme ve araştırma yapmadan kapatmasını gerekçe gösterdi ve buna itiraz etti. Şöyle dedi, dilekçesinde eksik inceleme yapılarak gerekli bilgi ve belgeler istenmeden, tanıkların ifadeleri alınmadan, bilirkişi incelemesi yapılmadan bu dosya kapatılmıştır. Bu doğru değildir, hukuki değildir ifadesini kullandı. Ve devamında yine savcılığın yeterli incelemeyi ve araştırmayı yapmadığını ifade etti. İlgili soruşturmanın devletin menfaatini de açıkça ilgilendirmesi, fakat devletin menfaatini yakından ilgilendiren bu soruşturma kapsamında hazineye veya başka herhangi bir devlet kurumuna ihbarda bulunulmaması ve bu anlamda da etkin bir soruşturma yürütülmemesi de yine Mahmut Tanal'ın takipsizlik kararına yaptığı itirazda öne sürdüğü gerekçelerden bir diğeriydi. Ve Tanal dilekçesinin sonuna doğru polislere yapılan operasyona da son derece tepki gösterdi. Yolsuzluk ve hırsızlığın peşine düşen ve yolsuzluk ve hırsızlığı ortaya çıkaran polislere operasyon yapılması ve bunun devam ettirilmesi, gözaltıların gerçekleştirilmesi yargıya olan güveni azaltacaktır ifadesini kullandı ve şöyle kaleme aldı o sözlerini: yolsuzluk soruşturmaları hakkında verilen takipsizlik kararlarının hemen ardından yolsuzluk operasyonunu gerçekleştiren emniyet mensuplarına yönelik operasyonlar yapılmıştır. Bu takipsizlik kararıyla maddi gerçeğin ortaya çıkarılması perdelenmiş olacaktır. Bu perdenin kaldırılması için iş bu takipsizlik kararının kaldırılarak yeniden icrası ve emniyete yönelik operasyonun işbu soruşturma dosyasıyla birleştirilerek icrası hem hukuk güvenliği hem kamu vicdanı hem de adaletin tecellisi açısından elzemdir ifadesini kullandı. Tabii ki CHP'nin tek başvurusu bu değil. Bundan sonraki süreçte de önemli adımlar gelecek. Özellikle bugün gazetelere de yansıdı. İstanbul'daki soruşturmada bazı ses kayıtları ortaya çıkmış. Hükümet bu ses kayıtlarının doğru olmadığını, montaj ve dublaj olduğunu iddia etmişti. Hatta TÜBİTAK'ta bir heceleme söz konusu olduğunu söylemişti. Bir rapor hazırladığı ifade edilmişti. Ancak muhalefetin devam eden ısrarlı talepleri ve girişimlerine rağmen TÜBİTAK ve Bilim Bakanlığı o raporu bir türlü kamuoyuna açıklamamıştı.
CHP bu yöndeki ısrarını da yine sözde bırakmadı. CHP'nin hukukçu kurmaylarından Konya Milletvekili Atilla Kart ilerleyen günlerde idari yargıda bir dava açacak ve söz konusu heceleme olduğu iddia edilen raporun kamuoyuna artık açıklanması için bir yasal başvuruda bulunacak diyelim ve sözü tekrar size bırakalım Burcu Hanım.
Ahmet Doğan, teşekkürler.